Herkese hayırlı işler, herkese kolay gelsin. Kırklareli Babaeski Erikler Yurdu köyünde otuz iki bin metrekare arazi içerisinde tam müştemilatlı çiftlik. Arazimizin içerisinde beş yüz metrekare samanlığı, ilaveten iki adet traktörü, üç adet seksen ikişer metrelik bakıcı evi, dört yüz ton kapasiteye sahip su depoları, sondaj su kuyuları, elektriği, bin metrekare üst kat kapalı alan çiftliği, her şeyiyle muhteşem ve muntazam yapılmış bir şekilde sahibinden satılık. İmarında, ifrazında, planında, projesinde hiçbir sorunu bulunmamaktadır. Lüleburgaz'a, Babaeski'ye çok yakın bir mesafede, Erikler Yurdu köyüne üç yüz metre mesafede. dört yüz ton su kapasitesine sahip havuzu, otuz iki dönümün etrafı muntazam şekilde çevrilmiş duvarları, her şeyle muhteşem ve mükemmel bir şekilde dizaynı. İçerisinde ilaveten dört yüz metrekare kapalı alana sahip tavuk besleme yerleri, hayvancılık için ideal bir noktada. Üst katımız bin metrekare alana sahip.
Alt katımızda depolama alanları beş yüz metrekare ilaveten tek bina üzerine yapılmış çiftliğimiz. Yatırım yapmak istiyorsan işte fırsat. Kırklareli Babaeski Erikler Yurdu köyünde bin beş yüz metrekare kapalı alana sahip çiftlik ve müştemilatları, üç adet bakıcı evinden oluşan seksen ikişer metrelik iki artı bir eviyle, depolarıyla özenle yapılmış bir dizaynıyla beraber komple tamamen satılık. Traktörler ve traktör adet ve edevatları ekstra ilaveten fiyatla alakalı görüşüp dönüş sağlanacaktır. Buradaki bakıcı evimiz iki katlı olmakta. Her kat seksen ikişer metre iki artı bir şekilde bulunmaktadır. Yatırım yapmak istiyorsan işte fırsat. Kırklareli Babaeski Erikler Yurdu köyünde tam müştemilatlı çiftlik ve evleri fırsat fiyata. Herkese hayırlı işler diliyorum. Herkese kolay gelsin. Drone görüntüleri videoya eklenecektir.